Ve yeftehul medâine mâ beynel gâfikayn. Gün doğumuyla batımı arasında ülkeleri fethedecek. Yani sabah başladığı işi akşama bitirecek. İkinci güne kalmadan birçok ülkeyi fethedecek. Yutâ aleyhi bi mulûkil Hind ve tuc'alu hazânuhum huliyyen li beytil makdis. Hint krallarının hazineleri ve defineleri Mescid-i Aksa'nın zinetleri olarak Mescid-i Aksa'ya bağışlanacak. Ey gidi Mescid-i Aksa! Yahudinin elinde ağlayan, inleyen Mescid-i Aksa! Müslümanların yolunu gözleyen Mescid-i Aksa! Üzülme, üzülme, yakında Hazreti Mehdi geliyor. Sen de imam olacak inşallah. İsa Aleyhisselam inecek, ona cemaat olacak inşallah. Yeniden İslam dünyaya hakim olacak. Ey Mescid-i Aksa! Çok ağladın, şenleneceksin inşallah. Çok ıssız sessiz kaldın, yeniden şenleneceksin. Üzülüyorsun, Kabe dolup taşıyor. Ömreciler, hacılar, milyonlar akıyor. Ey Mescid-i Aksa, sen çok üzülüyorsun. Ama sonu senin olacak inşallah. Yeva ileyin nâsü kemâ te'ven nehlu ilâ ya'sûbihâ. Yevi ileyin nâs. Bütün insanlar Hazreti Mehdi'ye öyle bir sokulacak, öyle bir sığınacak, Allah bir sevimlilik verecek, Allah bir muhabbet ve ülfet halk edecek. Rabbim Tebareke ve Teala insanları ona ısındıracak. Kalpler Allah'ın elinde istediği tarafa çevirecek. Arılar, arı beyinin başına toplanır, bilir misiniz? Arıcılık yapanlar, köyde bulunanlar, arıcılık yapanlardan duyanlar bilir. Arılar arı beynin <laughs> etrafında toplandığı gibi bütün insanlar Hazreti Mehdi'nin etrafında toplanacak. Hatta yekûnen nâs alâ misli emrimul evvel. İnsanlar evvelce nasıl? Kânen nâs ümmeten vâhideten. İnsanlar tek bir ümmetti Adem Aleyhisselam zamanında. Ondan sonra insanlar Süleyman Aleyhisselam zamanında, Zülkarneyn Aleyhisselam zamanında tek bir ümmet üzereydi. Aynı itikat üzere dünyaya yegane hakim idiler. İşte Hz. Mehdi zamanında da insanlar Allah'a, Kur'an'a, İslam'a inanan tek bir ümmet olacak inşallah.